Günaydınlar herkese arkadaşlar. Hoş geldiniz. Şöyle size Türk kahvemle merhaba diyorum. Ee, kızımla birlikte kızım ödevini yapıyor. Ben de Türk kahvemi içeceğim. Onlar kahvaltı için melemeni bekliyorlar. Melemeni de göstereyim bari. Bu melemen de böyle e, ister üzerine yumurta kırarsınız, ister de peynir. Tam bir tek öğün olarak güzel yani. Yeterli de yanında da bol salata, yeşillik, sebze yiyebilirsiniz. Zeytin de ekleyebilirsiniz. Ee, ben bu tür hafif beslendiğim zaman biraz doyana kadar yiyorum. Bugün yer miyim? Şu an vallahi iştahım yok kahvemi içeceğim. Şöyle tekrar Türk kahveme geldim. Güne saat ona geliyoruz. dokuz buçuk şu an. Ee, ev halkı kahve derken benim canım zaten bir şey istemiyor. Tek öğün yapıyorum. Şu sıra. Dün yaptım. Bugün de yapmayı düşünüyorum ama hiç canım bir şey istemiyor. Sanki yeni yemek yemiş gibiyim. Ben de bir Türk kahvemi içmek istedim şöyle. Görüntüsünü de size göstereyim. Türk kahvesi e, şu an içersem benim açlığımı bastıracak. Canım hiçbir daha hiçbir şey istemeyecek. Enerji verecek, güç verecek. Bir de e, sürekli böyle e, beslendiğiniz için artık diyet de değil mi? Sürekli böyle bir beslendiğiniz için artık canınız istemiyor istese de. Ben öyle bir sistem yaptım ki benden birçok şeyi alışkanlık haline getirdi. Ve artık aramaz oldum. Vallahi ben de diyorum hep bir kahvaltı bir de akşam öğünü falan yapayım. İşte kahvaltıya çocuklarla oturuyorum, akşam öğününe de eşimle, ama olmuyor işte. Bir yedim mi bir doyuyorum, bir daha da istemiyorum. Böyle bir sorunum da var. Ee, yakını sıfır glutensiz bir beslenme yapacağım. Ya buğday ürünlerini tüketmeyeceğim. Bana faydalı olan bakla, baklagiller var. Onları akşam yine detaylı araştırdım. Onlardan alacağım. Maş, fasulye gibi. Onları bir araştıracağım, bir alacağım. Onları tüketmeye çalışacağım. Şöyle her gün değil de haftada işte e, bir gün yiyip bir gün yememe gibi ya da e, kilo vermeme bakacağım. Başta tabii ki sıfır glutensiz başlayacağım. E, çünkü çok da e, enerjimi öyle hep enerjisiz düşmek istemiyorum. Bazen enerjisiz e, düşebiliyor. Öyle diyeyim, öyle devam edeceğim. Burada alırsam da e, ki belli marketlere geliyor. Market zincirlerine, A yüz bir ve falan. Çok da tavsiye etmiyorum ama mecburen gidip alacağım. E, o ürünler geldiği zaman koşup gidip alacağım arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyeyim. Bu hafta da geçsin, böyle toparlanayım, böyle gitsin. Ee, ondan sonra başlayacağım böyle sıfır glutensiz yani devam edeceğiz. Ee, ne yiyeceğim, ne içeceğim göstereceğim. Çok da e, böyle öğünlerim e, çok çeşitli olmayacak. Az çeşit göreceksiniz. Çünkü benim vermek istediğim kilo var. Böyle belki üç kilo verir, tekrar bir dinlenir. <laughs> üç kilo verir, tekrar dinlenir bir hale geleceğim. Öyle olacak herhalde. Neyse ben kahvemi içeyim. Afiyet olsun. Sizler neler yapıyorsunuz? Kızlar saat e, böyle dört gibi.
Yasağa rağmen insanlar hiç sallamıyor. Burası Antep yani hiç böyle e, dinlemiyorlar. Bakın <laughs> mangal yapan. Mangal yapana bir şey demiyorum. Yine site içerisi yani o kendini muhafaza etmiştir. Ama ev görmeline gidenler, e, yemeğe gidenleri görüyorum ben böyle. Şöyle ben size göstereyim yani e, parkta yürüyenler, hatta alışveriş edenlere de bir şey demiyorum. Ben de yapmak zorundayım hafta sonu çünkü eşim çalışıyor. Eve gelmesi geç oluyor ve e, ne kullandığımı evimde ben biliyorum. Ben alışverişimi yapıyorum hep. Eşim beni götürüyor arabayla marketin önüne. Oradan alışveriş yapıyorum. Ya insanlar bir yandan tınmıyorlar. Bakın ben göstereyim. Böyle hep geziyorlar. Ya gördünüz mü, komşu uyarıyor yasak yasak diye. Ee, biz de gitmek zorunda kaldık gerçekten market alışverişi falan. Onlar da market alışverişi bir ihtimal yapıyordur. Şöyle göstereyim ben size fıstıklıkta ve ben çayımı içiyorum. Bugün akşama lahmacun veriyorum. Tek öğün yapacağım. Lahmacun yersem de e, haftada bir de serbest günüm var aslında benim serbest günüm. Bugün işte çoktandır yapmıyorum ama bugün yapayım. Bundan sonra Ocak ayından sonra var ya, iyi bir kelepçe vuracağım. Onu da ben söyleyeyim yani. Şu an biraz dinlenme, mola gibi böyle işte öğünlerimi size yediklerimi de gösteriyorum. Arada bir hafif yiyorum. Tekrar böyle yiyorum. Bu da bir dengeleme yapıyor. Şimdi çocuklarla e, çoktandır hep böyle lahmacun istiyorlar, yapıyoruz, yiyorlar ama bugün de hafta sonuydu. Baba fırınlar da çıktı, babası da yapalım dedik babasıyla. İçini ben hazırlıyorum. İçini ben hazırlıyorum. Ee, fırında pişiriyor. Mesela ben hep böyle sağlıklı üzerine e, beslenmeler falan yapıyorum. Gerçekten bir sucuğumu yapmadım. Bak onu da çok üzülüyorum. Bir kısmet olmadı. E, sucuğumu da kendim yapacağım. Mesela e, çocuklarıma. Şimdi hazır aldım çünkü içinde jelatin mi var, domuz mu var, ne olduğunu hiç bilmediğim şeyler içine dayıyorlar. E, her şeyimi evimde yapmaya karar verdim yani her şeyimi. Çünkü ben evde e, ev hanımıyım. Ne kadar K P S S'ye de hazırlansam. Ee, bu süreçte çocuklarımı daha iyi besleme, daha iyi, en iyi, yani en iyi şekilde. Organik diye bir şey kalmadı. Organik diye bir ürün satıyorlar ama ben de köylüyüm. Bakın ben de köylüyüm. Çok nadir eğer kendin ilacını vurmuyorsan organik oluyor. Ama kalmadı böyle. Organiktir, organiktir deyip ilaçları, ilacı basıyorlar. Ya da topraklar bozuldu artık. Onu da söyleyeyim.
Her şeyin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Pul biberimden kuru domatesime kadar, kuru sebzelerim var. Konservelerim kendim, salçam. Salçamı da anlatamam, bir harika olmuş böyle. <laughs> Ekmeği sürge hesabı. Anneme teşekkür ediyorum, ablama teşekkür ediyorum. Onlar bana yardımcı oldular. Şöyle çok güzel bu yıl temiz bir salça yiyorum. Kazıklanmadım bu yıl çünkü kendi elimle yaptım. Ondan sonra bugün markette neler aldım? Bugün markette pırasa aldım. Ondan sonra karnabahar almadım. O bana faydalı değil. Ne aldım? Brokoli aldım. Brokoli nasıl yapacağım biliyor musunuz? Ee, güzel e, böyle haşlıyorlar. Ee, böyle e, çeşitli baharatlarla birlikte. Pul biber gibi. Ya da e, güzel böyle poşetlerde. Poşet var ya, fırın poşeti, onun içine koyuyorsun, baharatlıyorsun, fırınlıyorsun. <coughs> Sonra peynirimi aldım, tavuğumu aldım. E, deterjanlar bayağı fiyatları yükselmiş. Bulaşık deterjanı aldım. Bim'de su aldım. E, karbon, e, karbonatım bitmişti. Her şeyi size de göstertemedim bu arada. Hem sil sıkmıştı. Domatese veda ettik, artık almıyorum. Sadece belli yemekler için böyle lahmacun gibi e, içine giren domatesle onlardan alacağım. Konserve koyuyorlarmış lahmacunun içine. E, ben onu da e, duydum. E, hiç denemedim. E, bir kere deneyeceğim. Tadının da olmayacağını düşünüyorum ben. Çünkü her şeyin pişiminin farklı bir tadı vardır. Bir deneyeceğim. E, bir kereliğine mahsus ben de bir deneyeceğim. Koyduğunu biliyorlar. Lahmacuna, kö çiğ köfte olsun, her şeye konuluyor. Artık kullanmayacağım dediğim gibi. Bir kabağım var. O kabağı da bitirdikten sonra hepten kullanmayacağım. E, kabak almıştım. Belki kabak detoksu bu hafta yaparım diye de düşünüyorum yani. <laughs> Aynur ablam vallahi bana kızacak. Aynur abla ne yapayım? Aynur abla bilmediğin o kadar çok şey başıma geldi ki. O yüzden senin diyeti yarıda bıraktım ama seninkini de yapmayı planlıyorum yani. <laughs> Ocaktan sonra böyle e, tam her şeyi oturtturayım. E, ben ona çok teşekkür ederim. O sayesinde iki kilo verdim aldım ama yani vermiştim. Öyle gidiyor yani. Şöyle de göstereyim ben kendimi. Çok da kilo almamışım. Şöyle. Bunu da buradan görün ama üzerimde hırka var. Akşama lahmacun var. Ben de size soframı göstermek istedim. Bana pratik olsun diye şöyle bir kaba koydum yeşilliklerimi. Çünkü derste çalıştığım için benim zaman benim için çok önemli. Ee, böyle ne var? Maydanoz, tere, roka, ondan sonra gördüğünüz üzere nane. Böyle tıkış tıkış oldu ama onlara da güzel cam kapları alacağım. Limonum, soğan piyazım.
Bol güzel yeşillikli bir salata. Ve ayranlar. Ben ayranımı içmeyeceğim. Sadece görsel olarak kullandım. Esma Beren de hemen burada yani. <laughs> Bekliyor ki lahmacun ye. Benim kızlar çok seviyor çiğ köfte, lahmacun, yani böyle e, bayılıyorlar. Hele ki ekşili yemeklere. Sumaklı olan. Dökme annem dolmaya. Harika bir şekilde bayılıyorlar. Ben de size böyle e, göstermek istedim. Annem bir çekilir misin? O ayranı içecek. O böyle e, ayranını içsin bakalım. Göstereyim dedim şöyle. E, lahmacun daha gelmedi. Eşim fırında getirecek. Bir de size bir şey daha göstereyim. Ben ki çocuklarım sağlıklı beslensin diyeyim bundan aldım. Esma Beren kuzeninde yemişti. Ee, ben de onu aldım. Tabii Elif de yiyor ama Elif sütsüz yiyor. Esma Beren sütle birlikte tüketiyor. Sütle yemeleri benim için çok önemli çünkü köy sütü koyup bir veriyorum. Ee, kokusunu almıyorlar. Bir de böyle bir sorun var. Marketteki toz, süt tozundan yapılmış süt içiyorlar ama ona gelince içmiyorlar. Ee, böyle de bir sorun var. Bundan da aldım. Ben size her şeyimi gösteriyorum. Yani ne aldım, ne ettim, nereden aldım. Bakın bu da benim <laughs> yağdanlığım. Büyüttüm vallahi kızlar. Bir dikkatimi çektim ya, böyle Instagram'da Antep Lezzetleri diye bir sayfa var yirmi yedi. O da Antepli ve o da bundan kullanıyormuş. Ben kendim görmedim onu da aslında. Halen bunu sökemedim. Nasıl sökeceğimi de bilemiyorum. Buhar versin bir ara, buhar vereyim de öyle. Galon bir şişe bir tane daha alacağım. Hatta ben <laughs> alırken bir tane daha almıştım. Sonra ne yapıyorum ya, hep böyle çifter çifter dolu dolu alıyorum, indirdim. Ama tekrar yine bir tane daha alacağım. Ee, sıvı yağ için kullanacağım böyle. Altına da güzel bir tane hasır bir şey kap almak istiyorum. Şimdi herkes böyle trend şekilde kullanıyor. Böyle kırmızı domatesim burada, nanem burada. Bunlar da bir düzenlenecek ama hep dağıtıyorum yani. Elif Gökçem de geldi ama Elif Gökçem bana küsmüş burada. <laughs> Vallahi bu bana küsmüş. Neden okumalarını e...
Anne okumamı yaptım. Şurada bir uyu- uyudum işte.
o da bunu diyor. Şurada bir uyumuş bir beş dakika. O da lahmacun bekliyor. Eşim gelsin, bize ona göre ben size bir tane daha sunumla birlikte lahmacun göstereyim.
Anne ben
Kızlar, ben size lahmacunumu göstermek istiyorum. Fırından geldi. Bir de sunum olarak nasıl yeniyor onu göstereyim. Bu şekil yeniyor arkadaşlar. Ee, ayran içmeyeceğim çünkü çok karışık beslenme ve vücudum asla sindiremez. Ben o yüzden bugün serbest gün, karışık beslenme ama çok da yüklenmek istemiyorum. Bu şekil dürümleyip yiyeceğim. Antep'te bu şekil yeniyor. Ben de Antep usulü olacağım. Tabii kenardan yanmış, onları yemeyeceğim. Göstereyim size bir de ne kadar yaptığımı. Şöyle size göstereyim ben. Bu şekil yaptık. Altta da bir paket daha var. Sanki misafir <laughs> gelecek gibi. Aslında şu bize, bize yeter. Ben biraz bol kesiden yapıyorum hep böyle. Şöyle içinde size göstereyim burada daha detaylı. Kendim hazırladım. Ee, seviyorum evde hazırlamayı. Güzel de oluyor. Böyle afiyetle yiyeceğiz. Ben yiyeyim, bana afiyet olsun arkadaşlar.